Evet, ben Muzaffer. Bugün sizin videonuza eşlik olacağım. İkinci bölümle karşınızdayız. Bugün terörist ayıcıyı yakalayacağız. Bugün herkese emir vereceğim. Ve terörist pembe ayıcıyı bulacağız. Evet. Yusuf. Yusuf neredesin? Yusuf. Buradayım efendim. Evet oğlum. Geleceksin şimdi benimle. Nereye komutanım? Oğlum gel ben sana gösteririm. Evet. Askerlerimiz toplandı. Ve yerlerini aldı. Önümüzde çok büyük bir duvar var. Evet. İşte bu duvarları Türklerimiz yıkacak. Ve önümüzdeki bölümlerde teröristler daha da artacak. Ve askerlerimiz bunları geberteceğe kadar buradayız. Yusuf'cum, ne yapıyorsun burada? Yani nereye arayacaksın? Ben burada bir yerleri arayacağım. Peki sen Ahmet? Şunu hemen yakalım. Evet. Bakalım. Ve bakalım. Kerem bugün ne yapacak?
Hemen altınızdayım. Hemen altınızdayım lan. Tabii ki de askerlerimiz bunu göremiyordu.
Aşağıdaki tarafta terörist ayıcık. Bir tarafta üstündeki Türk askerimiz Kerem. Bence aşağılara da bakmayız. Ne dersiniz Ahmet, Muzaffer ve tabii ki de Kerem. Tabii ki de ben Kerem, sen de Yusuf. Bence olabilir.
Ne? Aşağıdan mı geleceksiniz? O zaman kaçalım.